Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Grafiğimizde güncel görünüm bu şekilde. Biliyorsunuz biz kısa süre önce, yani bundan iki hafta önce yükselen trendi kırdık arkadaşlar. Değil mi? Kanalı kırdık ve uzun vadeli kanalı kırdık. Ve bunlar kırılmadığı için biz zaten alım yapmıştık, tutunuyorduk ve kırılınca arkadaşlar nakite geçtik. Bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar ve gördüğünüz gibi düşüşle devam ediyor bu arada. Ve hedefine gelindi aslında. Kısa vadeli formasyonların hedefine gelindi. Dün şöyle bir ifade kullanmıştım. Arkadaşlar kırılım için bu iki çizgiden biri kırılacak değil mi? yirmi bin dört yüz yetmiş kırılırsa yukarı yönlü, o zaman yirmi bir bin dört yüz hedefi var değil mi? Bu kanalın hedefi oydu. Aşağı kırarsa da on dokuz bin beş yüzü on sekiz bin yedi yüzü hedefleyeceğiz. Ve kendi görüşümü anlattım. Formasyonlar hedefine varılmadığı için aşağı kırma ihtimali daha yüksekti. Ve ne oldu arkadaşlar? Aşağı kırdı. Nereye kadar geldik? Bakın biz düşen trendi kırmıştık geçenlerde. Nereden gelen düşen trend? yirmi beş bin dolardan gelen düşen trendi kırdık biz. Tutunduk değil mi? Retest yapabilir mi acaba? Bundan bahsediyorduk. Ve ne oldu? Şu anda retest tamamlanmış gibi duruyor. Güzel de tepki aldı oradan. Bakın milimetrik bir şekilde retest yaptı. Kapanışı da tam da çizdiğimiz çizginin üzerinde kapattı. Şimdi arkadaşlar netice olarak burada iki tane hedef vardı. Birisi ayı bayrağının hedefi kısa vadeli. Biri de yükselen takozun hedefi. Ve ikisini de test ettik arkadaşlar, ulaştık. Yani bu ne anlama geliyor? İşlem tamamlandı arkadaşlar. İşimiz bitti bunlarla. Yani şu hedefi kaldırıyorum. Buradaki hedefi kaldırıyorum. Çizgileri de kaldırıyorum. Yani bunlarla işimiz bitti bizim açıkçası. İşlem e, tamamlandı yani. Daha temiz bir grafiğimiz olsun, öyle değil mi? Bundan sonraki günlerde yeni çizgiler çizebilelim. Şimdi bizim desteğimiz direnç haline geldi neticede. on dokuz bin beş yüz seviyeleri destekli. Şimdi direnç oldu. Ama bana soracak olursanız böyle e, nasıl diyeyim? Şuradaki tepeyi aşmamız daha doğru olur. Yani neresi orası? on dokuz bin dokuz yüz elli seviyesinde. Oranın üzerinde dört saatlik kapanış yapmamız lazım. Yükselen tepe yapabilmemiz için. Bir saniye arkadaşlar. <clears throat> Yani bunu görürsek tekrar toparlanma görebiliriz. Ama bu olmadıkça da düşme riskimiz devam ediyor. Şimdi arkadaşlar netice olarak düşen trendde tutunuyoruz biz, eyvallah, ama uzun zamandır bahsettiğim gibi çok eğimli bir çizgidir. Yani bugün burada olan on sekiz bin beş yüzde olan yarın arkadaşlar on sekiz bin dolarda olabiliyor yani öyle eğimli bir çizgidir. Diyelim gün içi sert bir düşüş geldi. on sekiz bin iki yüzü takip edeceğiz arkadaşlar. Altında dört saat kapattı mı bu çizginin altında kapatmış olur.
O zaman da on yedi bin beş yüzler tekrar hedef haline gelebilir. Yani en son yapılan dip tekrar hedef haline gelebilir arkadaşlar. Minimum yükseliş için ne diyorduk? on dokuz bin değil mi? dokuz yüz elli. Oranın üzerinde dört saat kapatacağız. İlk etapta bu olmadıkça temkinli gideceğiz. Şimdi arkadaşlar diğer taraftan da yükselen kanalı kırmıştık biliyorsunuz. Buradaki kanalı da kırdık ve nakite geçtik biz. Kanala geldiği için, önemli noktaya geldiği için yatırım yaptık. Ama arkadaşlar bu kanalı kırması hoş bir durum değildi değil mi? Bir de şu kanalı kırması ve alçalan trende girmesi, biz de nakite geçtik, beklemedeyiz. Yani tehlike geçene kadar bu şekilde olması lazım. Niye? Bu kanal on yıllık bir kanaldır ve maalesef kırdık biz bu kanalı. Diğer taraftan da burada günlük bazda ne görüyoruz? Alçalan tepeler, alçalan dipler. Yani biz yükselen tepe yapmamız gerekiyor. Şöyle yatay çizmek istiyorum sizin için. Yani şu bölge üstünde biz günlük kapanış yapacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. yirmi bin üç yüz elli kabaca üzerinde günlük kapanış lazım. Niye lazım? Çünkü alçalan trend, alçalan tepeler, alçalan dipler yapılıyor. Gördünüz mü? Bak. Tekrar yükselen tepe yapabilirse o zaman kanala doğru bir hareket görülebilir. Ve oradan güzel bir hareket yakalayabilirsin. Yani bu olmadıkça da, yani yükselen tepe yapılmadıkça da teknik olarak alçalan trend devam etmekte. Şimdi bildiğiniz gibi kanalların hedefi var. Dün zaten nokta atışı geldi. Burada bir yatay kanalımız vardı. Hedefi neydi? on sekiz bin beş yüz, onu verdik. Bakın nokta atışı hedefine geldi zaten. Değil mi? E şimdi bu kanalın da bir hedefi var neticede ve bunun hedefine onu da verelim. Daha önce de verdik gerçi ama bir daha verelim. Şöyle yapıyoruz. Bakın kabaca on altı bin dolar seviyelerinde. Yani böyle bir tehlike masada hala. Oraya da bir yatay atalım. Yani önümüzdeki günlerde biz bu grafiği takip edeceğiz. Yani aslında mevzu basit. Direnç kırılmadıkça yani şöyle yataya gidip tekrar bir düşüş dalgasına girme potansiyeli var arkadaşlar. Yani unutmayın bunu. Ve ne diyorduk? on yedi bin beş yüz dibi tekrar test edilebilir mi? Edilebilir. Şöyle bakın burada da atıyorum bir tane ayı bayrağı var. Şöyle çizelim. Kırılım nerede geldi? Burada geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar onun hedefi de on yedi bin beş yüz seviyelerinde. Yani o da masa, masada duruyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani biz en azından bir yükselen tepe yapacağız ki tehlike geçti diyebilelim. En azından dört saatlikte şu bahsettiğimiz seviye kırılması gerekiyor. on dokuz bin dokuz yüz elli minimum. dört saat kapatacağız. Tam teyit içinse günlükte yükselen tepeyi görmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar en son dolar endeksi analizimizde bahsettik. Biz otuz yıllık kanalı yukarı kırdık. Öyle değil mi arkadaşlar? Ve önemli bir dirence takıldık. Yani çok önemli bir dirence takıldık ve üzerinde haftalık kapanış geldi. Değil mi? Şöyle göstereyim. Şu bölgede yani en son e, Cuma günü mü? Cuma, yok, cumartesi günü anlattıydım ben. Dün de değindim yanılmıyorsam veya evvelki gün. Yani burada direncin üzerinde kapattık değil mi? Bu esnada ne oluştu? Günlük grafikte bir fincan kulp formasyonu oluştu ve boğa bayrağı oluştu. Ve bunlar boğa formasyonlarıdır. Yukarı kırar genelde. Bu da Bitcoin'i negatif etkileyebilir. Senaryomuz buydu. Aslında çalıştı. Peki bu formasyonların hedefi ne? Onu da verdik aslında da bir daha verelim arkadaşlar. Minimum olarak hesaplıyorum. Minimum yüz on üç seviyesi hedeftir bunda. Yani şöyle yapalım. Oraya da bir yatay atalım. Şöyle yüz on üç bölgesine bir yatay atalım arkadaşlar. Şöyle kalınlaştıralım. Önümüzdeki günlerde bunu takip edelim. Düşüş içinse şu bölgeyi aşağı kıracağız. yüz sekiz nokta otuz beş. Dün de bahsettik değil mi? Yani bura kırılmadıkça yüz sekiz nokta otuz beş yükseliş potansiyeli devam ediyor arkadaşlar. Şöyle çizgi şeklinde yapalım da karışmasın. Şu şekilde. Yani olay basit. E, dolar endeksi destek kırmadıkça hedefe doğru gidecektir arkadaşlar. Tamam mı? Olay bu yani. Destek kırılırsa da formasyonlar iptal olur. Düşüş bekleriz. Bitcoin'da da tepki yükselişi görebiliriz. Yani şimdi dolar endeksinin yüz on üçe gitmesi demek bayağı ciddi bir yükseliş anlamına geliyor. Öyle bir senaryoda da tahminim Bitcoin daha da geri çekilebilir. Neyse devam edelim. Şimdi biz ana kanalı kırdık neticede değil mi? İyi bir durum değil bu. Ve önemli bir desteğimiz daha vardı. Yeşil çizgi. Bakın şu an onun da altındayız biz. Onun da altındayız. Ne kadar önemli olduğunu günlük grafikten göreceksiniz şimdi. Bakın en son yapılan dipte zaten hepsini test ettik. Ne kadar çizgi varsa hepsine iğnesini attı. Kanalın içinde kapattı değil mi? Ondan beridir de tutunuyoruz. Arada iğneler geldi kanalın altına. Her defasında yeşil çizgiden destek aldı. Bakın en son on günlük harekette de çok önemli bir destek olduğunu gördük. Bakın çok önemli. Ve onu da aşağı kırdık biz. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bakın bu çizgi neydi biliyor musunuz? Haftalık grafikte gördüğünüz gibi iki bin on dokuzda biz mini bir rally yaptık. on dört binden düşüş trendine girdik. Tekrar üç bin dokuz yüz dolara. Burada destek olarak önemli bir rol aldı bu yeşil çizgi. Daha sonra kırdık, retest yaptık. Tekrar aşağı gitti. Bir daha retest yaptık, bir daha aşağı gitti. Bir daha retest yaptık, bir daha aşağı gitti. O kadar önemliydi ki aylarca belki e, bir senedi kıramadı biz, e, bu çizgiyi. Ve en sonunda da kırdığında da boğa sezonuna girdi gördüğünüz gibi. O çizgiden bahsediyorum.
Ve burada da sol omuz baş sağ omuz formasyonunun boyun çizgisi aynı zamanda ve ileride önemli bir rol aldığını görüyoruz değil mi? Yani ne zaman? iki sene sonra hala aktif rol almıştı bu çizgi. Ve şu anda da biz bunu da aşağı kırdık arkadaşlar. Yani bunlar olmaması gereken şeylerdi. Bu kadar dip sinyalinden sonra atıyorum bunlar geldi ya. Bunları dikkate almak lazım. Ben söylüyorum ama insanlar işin dalgasında korktu zannediyorlar, bilmem ne diyorlar. Hayır arkadaşlar, bunlar çocuk oyuncağı değil yani. Bunlar önemli. Çok önemli destekler bunlar. Hani uzun vade trend, yani on yıllık trend. Zaten Bitcoin on üç yıllık geçmişi var. Neredeyse genel trendini bozmuş yani, anladınız mı? O yüzden tehlikeli, temkinli gitmek gerekiyor. Devam edelim arkadaşlar. Kısa vadeli olarak şimdi günlükte Bollinger alt bandına geldik. Önemli bir destek. Diğer taraftan da düşen trende geldik. Tepki bölgesidir normalde. Tepki gelecek mi? Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Hani bir izlemek gerekiyor. En azından bugün biraz izlemek gerekiyor. <coughs> Çünkü indikatörler henüz al vermedi. Mesela günlük grafiğe gidiyoruz. M A C D'ye bakıyoruz. Tam pozitife gidecekken, yeşil yakacakken bir daha e, kırmızıya gittiğini görüyoruz. Değil mi? Bunlardan bahsettik gerçi biz. Buradaki mavi de aşağı tekrar eğim verebilir diye söz ettik değil mi? Destek kırılırsa. Birebir oldu zaten. Stokastik R S I'da sat verir diye anlattık. O da oldu. O da sata gitti. Şimdi R S I'ye bakıyoruz. R S I'da da kimileri diyebilir. Burada pozitif uyumsuzluk var mı? Şöyle bakınca Bitcoin'de alçalan dip var. R S I'da yükselen dip var. Ama dip diyebilmemiz için dip teyit edilmesi lazım. Niye? Şu an günlük mum hala aktif. Gördüğünüz gibi eğim hala aşağı yönlü. Gördünüz mü? Yani günlükte bu bölgelerde tutunacak. En azından bir tane yeşil mumla kapatmamız lazım. Mümkünse oval bir eğim yakalamamız lazım. O zaman uyumsuzluktan bahsedebiliriz. Ama şimdilik uyumsuzluk pasif duruyor arkadaşlar. Aktif durumda değil. Yani günlükte şartların oluşmasını beklemek lazım. Bir, stokastik al verecek, kesişecek. İki, M A C D de al verecek arkadaşlar. <coughs> Bu iki şeyi görürsek, bir de uyumsuzluğu yakalarsak o zaman yolumuza devam edebiliriz. Ama şimdilik negatif duruyor. Bilginiz olsun. Son olarak gap grafiğimize gelelim. Biliyorsunuz arkadaşlar Bitcoin'de bazı boşluklar oluşuyor. Vadeli işlemler hafta sonu kapalı oluyor. Hafta sonu da sert bir hareket geliyor. Bir şey oluyor. Pazartesi günü bu piyasa tekrar açıldığında da Bitcoin o an neredeyse oradan açılış yapıyor. Ve grafikte bazı boşluklar oluşuyor. Biliyorsun on sekiz bin beş yüzde boşluğumuz vardı bizim. En son oraya düştüğümüzde Bakın arkadaşlar, e, gap'e milim bir şey kalmıştı. Tekrar yükseldi. Ve o esnada da zaten ana kanalımızdan destek aldık biliyorsunuz. Hani gap dolmuş olabilir gibi yorumlaya, yorumladık biliyorsunuz. Ama kanal kırılınca arkadaşlar tekrardan düşüş bekledik değil mi? Ve ne oldu? O gap'i tam tamamına doldurdu. Bakın tam tamamına o gap doldu şu an. Ve normalde bir gap daha var. Tartışma konusu dediğimiz gap. Birçok insanı nakitte bekleten boğa sezonunda olan bir gap var. dokuz bin altı yüzde. Bura hala meçhul arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Ama bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Ne hikmetse arkadaşlar buradaki gap'le çok güzel destek direnç görevi yapıyor. Bakın çok güzel. Mesela buradaki gap ta burada yapmış gap'i önemli bir destek haline gelmiş. Gördünüz mü? Orayı kırdıktan sonra düşüyor. Daha sonra burada da tutunuyor. Bu neydi? Bu da diğer gap arkadaşlar. Diğer gap'imiz. Orada da normal önemli bir destek olduğunu görüyoruz. Ve diğer gap'imiz on sekiz bin beş yüz. Orada da önemli destek. Ve şuradaki direnç seviyemiz, o da daha yıllar önce yaptığımız gap. Gördüğünüz gibi. Enteresan bir şekilde <clears throat> destek direnç olarak <coughs> çalışıyor. Pardon arkadaşlar. Yani normalinde büyük resim için tehlike geçti demem için şu son tepe açılması gerekiyor değil mi? Orası da yirmi dört bin beş yüzlerde falan. Neyse, mevzu o değil. Mevzu neticede bu gap bir destek olmuş. on sekiz bin beş yüz. Altında haftalık kapanış gelirse ne olur? Gerisini siz düşünün arkadaşlar. O zaman şuna benzer senaryo çizebiliriz. Mesela burada bir yatay kanala bağlamış. Bu kanalın hedefine gidebiliriz arkadaşlar. Orası da ne diyor? on dört bin iki yüz seviyelerini gösteriyor. Yani burada bir çanak formasyonu var. Ya da bir kanal. Nasıl yorumlarsan. Ters çanak ve bunun hedefi de on dört bin seviyelerini işaret ediyor arkadaşlar. Yani böyle bir tehlikemiz var. on sekiz bin beş yüz altında kapatmayacağız biz haftayı. Zaten onu yaparsak buradaki son çizginin de altında kapatmış oluyoruz arkadaşlar. Fazla bir seviyemiz kalmıyor. Maalesef kalmıyor. Fazla bir seviye kalmıyor. on dört bin dolara kadar normalde altımız boş. Yani çok dikkatli olmamız gerekiyor. Diyelim iyice çöktü. Yerin dibine girdi. Ne olur? Arkadaşlar illa bir daha bir mini bir rally yaşanır diye düşünüyorum. Atıyorum buradan on iki bine mi düştü? on dört bine mi düştü? dokuz bine mi düştü? Şöyle misal düştü diyelim. Böyle. <clears throat> Daha sonra <clears throat> Bitcoin yok oldu bilmem ne falan. Mini bir rally gelir. Buradaki bütün gapleri doldurur arkadaşlar. <clears throat> Ondan sonra bir daha çöküşe geçebilir. Örnek vereyim. Yani en kötü senaryoda bile ayının ayısı gelse bile atıyorum yıllık bazda da düşüş trendine girersek, hani uzun yıllarca düşüş anlamına geliyor. Geçenlerde bir değinmiştim. O senaryoda bile arkadaşlar hani şuna benzer bir mini bir rally görülebilir.
Önemli olan, şöyle göstereyim, aylık grafiği açayım. Şuradaki ortalamada tutunmamız bizim. Yani o da potansiyeller arasında biliyorsunuz. Yabana atmamak gerekiyor arkadaşlar. Biz neticede burada önemli ortalamaları kırdık. M A elli, M A elli beş üzerine de atamadık. Ya sıradaki ortalamada şu an on iki bin beş yüz seviyelerinde. Yani unutmayalım, oraya inme potansiyelimiz var bizim. Şimdi nakite geçtiğimiz günde dedik. Bitcoin öyle bir düşüş yaparsa altcoin'ler yerle yeksan olur arkadaşlar. Yani on kat düşen altcoin'ler bile olabilir. yirmi bir binde uyardık arkadaşlar. Ora kırılmaması gerekiyordu değil mi? E yirmi bir binden beridir bayağı bir düşmüşüz şöyle bakınca. Diyelim yirmi bir bin şu anki seviyesi yüzde on ikilik bir düşüş. <coughs> Daha da düşebilir mi? Evet. Yani bu ortalamaların altı sıkıntı. Haftalıktan bakıyoruz. Haftalıkta da gördüğünüz gibi M A iki yüzü retest ettik. Üzerinde yalancı kapanışlar geldi ama tekrar aşağı kırdı. Bunu da görmeyecektik. Ve ilk defa olan şeyler oldu. Özellikle sarıyla Eflatun yeni kesişti biliyorsunuz. En son analizlerimizde söyledik. Mavi ile beyaz da ilk defa kesişti. Tarihten beri. Bakın eğer bir şey tarihten beri ilk defa oluyorsa bu bence çok önemlidir arkadaşlar. Hani işin şakasına vurmayın. Niye vurmayın? Bakın nasıl ki yıllar boyunca insanları milyoner yaptı bu ürün, değil mi? Bir trend yakaladı. Yani bu trend, genel trendin de bir düzeltmesi olabilir arkadaşlar. Bakın on iki aylık grafiğe giderim. Şundan bahsediyorum mesela. Gördünüz mü? Yani bu bir trendtir neticede. İşte bunu bozarsa sıkıntı. Bunu bozarsa sıkıntı. O zaman uzun yıllarca düzeltmeye gider. Uzun yıllar sonra tekrar yükseliş trendine girer gibi ve bezdirebilir insanları. Öyle değil mi? Yani bunu da dikkate almak lazım arkadaşlar. Tehlike geçmeden atlamamak gerekiyor hemen. Yani şu an elimizde tehlike var mı? Var. Trend aşağı yönlü mü? Evet. Yükselen tepe var mı? Hayır. O zaman bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani uzun vade yatırımları için bekleyeceğiz. Duruma göre kısa vadeli alsatlara girilir. Ama arkadaşlar bakın misal ne oldu geçenlerde? Acele edenler için dedim ki arkadaşlar dileyen denesin, stop koysun desteğin altına. Yani boşu boşuna zarara girmiş oldu. Halbuki ise ben dedim bekliyorum ben, değil mi? Niye? Aşağı kırma ihtimali var bunun. Yani boşu boşuna zarara girmiş oluyorsun. Acele etme. Günlük alsat yaparken çok riskler var. Çok riskler. Ama biraz daha büyük resimden gidersen daha emin adımlarla gidersin. Daha fazla paralar kazanabilirsin. Günlük alsat ustaların işidir. Eğer aşırı iyi analist değilsen, iyi analizler yapamıyorsan zaten girme yani günlük alsat işine. Çok tehlikelidir. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitireceğim. Cidden çok rahatsızım. Hani zor çekiyorum videoyu. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.